En iyi müdafaa saldırıdır. Madem Tayyip Bey diyor, Allah selamet versin, e, Yahudi bize de sulanıyor. Yani yaklaşıyor. E, savaş Beyrut'tan, Suriye'den Türkiye'de düşünüyor bu Arz-ı Mev'ud'den bahsetti Tayyip Bey. Bilmiyorum, eskiden bu kadar bahsetmezdi. Biz kırk senedir, elli senedir bahsediyorduk. Ama artık tehlikenin boyutlarının büyüklüğünü anlamanız gerekmez mi? Vaat edilen topraklarda bütün bizim Diyarbakır, e, Antep, Urfa, e, Adana hepsi var. Adamlar geliyor. Göz göre göre geliyor yani. Tabi geleceklerse görecekleri de var inşallah. Gelemezler. Allah Teala Beyrut'u mezar eylesin onlara, Lübnan'ı mezar eylesin onlara, Filistin'de, Gazze'de kahreylesin onları. Amin. Ve böylece bütün Müslümanları halas eylesin Siyonizmin belasından. Amin. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. Tabii ki e, gelmeleri olamayacak Allah'ın izniyle. O kadar yayılamayacaklar. Arz-ı mev'udu kuracaklarına dair ayette, hadiste hiçbir delil yok. Yani Tevrat'ta bize vaat edilen topraklar diye bahsettikleri Nil'le Fırat arası. Mesela geçen bir şey duydum, çok dikkatimi çekti. Bizim Türk ordusu Fırat Kalkanı diye bir hareket yapmıştı. Biliyorsunuz. Ben de onu, Fırat oralardan geçiyor ya, Fırat'ın ırmaklar var ya oralarda falan. Mesela onlar zaten operasyonlara, askeriye olsun, emniyet olsun, operasyonlara isim takarlar biliyorsunuz. Pençe Kilit vesaire. Polisin de yaptıklarında bir acayip acayip operasyonlar oluyor ya. Ondan sonra isimler takıyorlar şimdi, bazılarının isimlerini hatırlamıyorum. Fırat Kalkanı'nda ki ismin sebebi neymiş? Ben bunu bilmiyordum. Ben de tabii yani zaten isim takıyorlar. Mutlaka bir hikmeti vardır tabii de. Hikmetinden de sual olunmaz değil yani. Sorsak belki bir cevap verirlerdi yani. Bu Mevla'nın efalinden değil ki yani de. Fırat Kalkanı neymiş biliyor musun? Yahudi'ye mesajmış. Yani sen Arz-ı Mev'ud'da Nil'le Fırat arası diyorsun ya, seni gel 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 Fırat'ı geçemezsin, Fırat'ta kalkan yaparım sana. Maşallah! Neler düşünüyorlarmış da biz uyuyormuşuz, haberimiz yok. Bizim ordu uyumuyor ya. Elhamdülillah, sevindim yani. Mesele uyumadığını biliyorum. Emniyetin de uyumadığını biliyorum. Devlet uyur mu ya? Onu biliyorum da Arz-ı Mev'ud ve Yahudinin planlarına karşı. Tabi Erbakan Hoca seksen sene evvel anlatıyordu bu işleri yani. Rahmetullahi aleyh, kabri nur olsun. Anlattı, anlattı, anlattı. Millet gülüyordu ya.
Millet diyordu ki bu da ne evhamlı adam ya, hayalci ya. Yahudi zaten iki milyon, o zaman iki milyondu. kırk sene evvel falan şey. Şimdi bile altı milyon diyorlar. Şey olarak yani, dünyada on beş milyon da şeydekini söylüyorum. Filistin topraklarını işgal eden gaspçıları söylüyorum yani. Zaten sekiz milyon diyor, sekiz milyon, iki milyon Arap. Arap'a da İsrail vatandaşlığı vermiş, iki milyon da Arap var. Onu da çıkarsan altı milyon ediyor. O zaman bir milyondan bahsediliyordu falan seksenlerde. O zaman hoca anlatıyordu yani kırk beş sene evvel. Diyordu yani bunların projesi budur, işte şudur budur. Yani dinleyenler ne alakası var? Aa şimdi Cumhurbaşkanımız söylüyor ki Arz-ı Mev'ud var, bunların derdi bizim topraklarımızı bile buradan yirmi vilayet harita var. Şu anda o harita gizli haritaydı. Biz bunu söylüyorken bize efendim yalancı diyorlardı ya. Yalancı diyorlar. Bazı albaylar, paşalar biz Pentagon'da toplantıya çağrıldık dediler. Pentagon'da bizi oturttular, bir odaya getirdiler. Bir de odada baktık, o harita var. Yani Amerika'nın askeriyesindeki Pentagon'un merkezinde Yahudinin vaat edilmiş topraklarla ilgili Nil'le Fırat arası bizim Türkiye'nin de kaç vilayetinin içine dahil edildiği Allah muhafaza, o haritanın altına bizi oturtturdular diyor kasıtlı. Dikkat et! Bunların hepsini benim eski sohbetlerde bile var. Ama şimdi Allah muhafaza. Hayalden çıktı, geliyor. E bunu kim durdurabilir?